Aşkım, dünyanın en zor kelimelerini buldum.
Efendim hayatım.
Bakalım söyleyebilecek misin?
Bakalım. Muvafakatname.
Evet.
Klostrofobi.
Evet. <laughs> Ne yazıyor bak?
Ha.
Haklısın.
Ha.
<laughs> Ya söylesene şunu. Ne yazıyor? Haklısın.
Ha.
Aşkım, dünyanın en zor kelimelerini buldum.
Efendim hayatım.
Bakalım söyleyebilecek misin?
Bakalım. Muvafakatname.
Evet.
Klostrofobi.
Evet. <laughs> Ne yazıyor bak?
Ha.
Haklısın.
Ha.
<laughs> Ya söylesene şunu. Ne yazıyor? Haklısın.
Ha.